Ah, ah. Ay.
Aa. Ha? Ha? Sevde? Aa.
Yarış ne zaman başladı? Geç mi kaldım? Olamaz.
iki yüz metre engelli koşu çeyrek finaline hepiniz hoş geldiniz. Hatice, Türkan, Sevde, İpek, Burcu, Sinem, Deniz, Özge yerlerini aldı. Nefesler tutuldu ve yarış başlıyor. Son metrelerini zar zor gördüğüm yarışta Sinem, Hatice, Sevde ve İpek yarı finalist oluyor.
Ha. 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 Ha.
Hakan! Hakan! Hey! Hakan! Hakan! Hey! Hakan! Hakan! Hey hey!
Ne oldu Yusuf?
Hiç. Alt tarafı iki saniye sonra müsabaka başlayacak.
İki saniye mi dedin?
Hadi çabuk!
Hadi Hakan, hadi. Evet. Hadi bakalım.
Hakan'dan anormal bir başlangıç.
Evet Hakan.
Hadi Hakan.
Çok iyi.
Göster kendini. Hadi.
Kaan hiç de pes edecek gibi değil. Hı, hı.
Olamaz.
Hakan hadi. Devir şunu.
Hakan müthiş bir taktikle rakibini kilitliyor. Bu hareketin adı... Bu hareket... Bu hareketin adı neydi?
<laughs> Hadi, hadi Hakan. Kaldır onu. Bitti bu iş. Evet. Evet Hakan.
<laughs> Koca Yusuf için.
Hakan, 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 Hakan.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.